Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Transfer çalışmaları da sürüyor hocam. Wilfried Zaha önemli isimlerden biri ve bu oyuncu kadrosuna katmak için çalışmalar sürüyor.
Transfer çalışmalarına devam eden yönetim Wilfried Zaha ısrarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler bir süredir gündeminde olan fil dişi sahilli oyuncuyla kadrosunu güçlendirmeyi planlıyor. Mayıs ayındaki Fenerbahçe-Trabzonspor maçını tribünden izleyen Zaha'nın menajeriyle ilk görüşme o gün yapıldı. Talep edilen rakamları öğrenen yönetim bu transfer için beklemeye geçti. 30 yaşındaki futbolcunun yıllık 6 milyon avro ve bonusları içeren bir maaş ve 10 milyon avro da imza parası istediği öğrenildi. Zaha'ya sonrasında İtalya'dan Lazio ve Suudi Arabistan Ligi kulüpleri talip oldu. İtalya ekibi Fenerbahçe'nin teklif ettiği rakama çıkamadı. Tecrübeli oyuncuya Arabistan'dansa yıllık 10 milyon avronun üzerinde kazanabileceği kontrat sunuldu. Beklediği teklifi diğer kulüplerden alamayan Zaha, kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği için mevcut şartlarda en iyi teklifi sunan Fenerbahçe'ye yeşil ışık yaktı. Ekonomik şartlarda orta noktada buluşulması halinde bonservisi elinde olan oyuncuyla resmi sözleşme imzalanacak.
Evet, Wilfried Zaha 2009-2010 yılında Crystal Palace'ta başlayan kariyerine baktığımız zaman uzun yıllar Crystal Palace'ta oynadı. İki sezonda 2013-2014 ile 2014-2015'te Manchester United performansı var. Yine Fil Dişi sahilinde de forma giymiş. 28 maçta 5 gol 4 sarı kart görmüş. Kulüp kariyerine baktığımız zaman 476 maçta 90 gol attığını görüyoruz hocam. Afrika Uluslar Kupası'nda en son oynadı 2023 yılında. Crystal Palace'ta bu sezon 28 maçta 7 gol 3 asistlik katkı sağlamış bir isim. Önemli bir oyuncu bence. Neler söylersiniz?
Tabii önemli bir oyuncu. Premier Lig'de bu kadar uzun yıl oynamak çok da kolay değil. Dönem içerisinde tabii bir Manchester United macerası var. Geri tekrar kendi kulübüne geldi. Uzun yıllardır aynı kulüpte oynuyor. Orada da bir istikrarı var. Baktığımız anda kariyerinde hani maç sayısı çok çok fazla yaşına göre. O da çok çok iyi. Fenerbahçe'ye faydalı olur. Fenerbahçe zaten oyuncuyla ilgili daha evvel hem görüşme hem de oyuncuyu kendi istekleri doğrultusunda izlediğini düşünüyorum. Şimdi Premier Lig'de oynayan bir oyuncu için çok fazla da bir şey söylenmiyor. Yani alındığı zaman da bu kulübe faydası olacak mı? Çok değişik özellikleri olan, özellikle kenarlardan çok etkili olan, Çabuk, süratli bir oyuncu.
İsmail Kartal vakit kaybetmeden Samandıra'da. Fenerbahçe Jorge Jesus'tan boşalan teknik direktörlük görevine İsmail Kartal'ı getirdi. Üçüncü kez Sarı Lacivert ekibin başına getirilen Kartal ile bir yıllık anlaşma imzalandı. Mekke'de hac ziyaretine giden İsmail Kartal dün İstanbul'a geldi. Göreve gelir gelmez soluğu Samandıra'da alan Kartal vakit kaybetmeden yeni sezon çalışmalarına başladı. Ekibiyle birlikte geceyi Samandıra'da geçiren İsmail Kartal yeni takımın oluşması için oyuncu analizleri gerçekleştirdi. Başkan Ali Koç'un da tam desteğini arkasına alan İsmail Kartal takımın eksiklerini kısa sürede analiz edip yönetime sunacak ve transfer konusunda yönetim harekete geçecek. İsmail Kartal Fenerbahçe'de 3. Başkan Ali Koç döneminde ise ikinci kez göreve geldi. Gösterdiği başarılı performansla camianın beğenisini toplayan Kartal, Sarı lacivertli ekipteki ikinci dönemini alkışlarla tamamlamıştı. Ardından büyük umutlarla göreve getirilen Jorge Jesus istenileni veremeyince yeniden İsmail Kartal'la karar kılındı. Başkanlık koltuğuna oturduğundan bu yana şampiyonluk yaşayamayan Ali Koç'un yeniden takımın başına getirdiği Kartal, yerli teknik adamlar içerisinde ise en yüksek puan ortalamasına sahip. Fenerbahçe'yi çalıştırdığı dönemlerde 2.21 puan ortalaması ile zirvede yer alan tecrübeli teknik adam 2.16 ile Mustafa Denizli ve 2.08 Aykut Kocaman'ı geride bıraktı. Kartal ayrıca Sarı lacivertli ekiple şampiyonluk yaşayan yerli teknik direktörler Mustafa Denizli, Aykut Kocaman ve Ersun Yanal'dan yüksek puan ortalaması ile dikkatleri çekti. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın ilk transferi belli oldu. Önümüzdeki sezon için kesin olarak şampiyon olmayı hedefleyen Fenerbahçe, yeni hocası olması beklenen İsmail Kartal'a bir hoş geldin hediyesi hazırladı. Sarı lacivertli ekibin kurmayları Renato Sanches'i kadrosuna katarak yeni hocasına ilk sürprizini yapacak. İsmail Kartal 2021-2022 sezonunun devre arasında ve lig bitimindeki raporunda dribling yeteneği yüksek bir oyuncu gerektiğini belirtmişti. Tecrübeli teknik adamın göreve gelmesiyle birlikte yönetimin listesinde yer alan Renato Sanches hoş geldin hediyesi olabilir. Portekizli Yıldız'ın transferde bir numaralı hedef haline gelmesi bekleniyor. Ali Koç, Şampiyonlar Ligi finali için İstanbul'a gelen Paris Saint Germain'in sahibiyle yediği yemekte Sanchez'e olan ilgilerinden bahsetmişti. PSG Başkanı'nın yeşil ışık yaktığı yıldız futbolcunun menajeriyle görüşmelerin başlaması bekleniyor. Fenerbahçe'de transfer taarruzu yeniden alevlendi. Fenerbahçe'de transfer taarruzu kaldığı yerden devam ediyor. Kurban Bayramı nedeniyle görüşmelerinin yoğunluğunun azaldığı Fenerbahçe'de yönetim, taraftarları heyecanlandıracak girişimlere önümüzdeki hafta kaldığı yerden start verecek. Pazartesi günü yeni sezonu açacak olan Fenerbahçe'de yönetim önce Fransa'ya Wijnaldum için çıkarma yapacak.
Burada hem Paris Saint-Germain hem de oyuncunun menajeriyle bir görüşme gerçekleştirilecek. Sözleşmesi 2024'te bitecek olan Hollandalı için tüm imkanlar seferber edilecek. Sarı lacivertlerin ikinci durağı ise İngiltere olacak. Kadrosunu dünya yıldızlarıyla doldurmak isteyen Fenerbahçe, Aston Villa'nın Brezilyalı starı Coutinho için resmi teklifte bulunacak. Sambacı için satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi sunulacak. Ancak bu transfer pek de kolay değil. Keza oyuncuyu Fenerbahçe'nin yanı sıra Beşiktaş ve Corinthians da istiyor. Coutinho, Arda Güler'in ayrılması durumunda ilk hedef olarak öne çıkıyor. Fenerbahçe bir diğer bombasını ise Gabigol'le patlatmaya hazırlanıyor. Geçen sezon kadroya katılamayan Sambacı için kesenin ağzı açılacak. Fenerbahçe'nin Dominik Livakovic teklifi ortaya çıktı. Bir süredir Fenerbahçe'nin radarındaki Dominik Livakovic de transfer yarışı kızışıyor. Başarılı eldivenin bir talibi daha ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin temaslarını sürdürdüğü Dominik Livakovic için Fiorentina'nın da devreye girdiği öne sürüldü. Aktarılan bilgilere göre Fiorentina, Dominik Livakovic için Dinamo Zagreb'e resmi teklifini yaptı. İtalyan ekibinin teklifinin 6 milyon euro artı bonus şeklinde olduğu kaydedildi. Dominik Livakovic'in sözleşmesinde 10 milyon euroluk serbest kalma maddesi bulunuyor. Fenerbahçe'nin teklifinin ise 7 milyon euro olduğu ortaya çıktı. Geçtiğimiz sezon 49 maça çıkan 28 yaşındaki eldiven 49 gole engel olamadı. Hırvat file bekçisi 13 maçta ise kalesini gole kapattı. Fenerbahçe'den Cuadrado için yeni hamle. Edin Dzeko ve Ryan Kent transferlerinde mutlu sona ulaşan Fenerbahçe kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. İtalyan kaynaklardan edinilen bilgilere göre Sarı Lacivertler Juventus ile sözleşmesi sona eren Juan Cuadrado'dan vazgeçmedi. Sarı lacivertlerin 35 yaşındaki futbolcu için yaptığı teklifi iyileştirdiği belirtildi. İtalya Serie A'da kalmak isteyen Kolombiyalı oyuncunun Fenerbahçe'den biraz daha süre istediği kaydedildi. 35 yaşındaki kanat oyuncusu yeni sözleşme imzalamadığı Juventus'tan 8 sene sonra ayrılacak. Bu arada Fenerbahçe adına Cuadrado'nun temsilcileriyle ilk görüşmeyi Dzeko'nun menajeri Lucchi'nin yapacağı da öne sürüldü. Fenerbahçe bu transfer için istekli tek takım değil. Lazio'nun da 35 yaşındaki oyuncuya imza attırmak için çalışmalara başladığı belirtiliyor. 35 yaşında olmasına rağmen bu sezon Juventus formasıyla 47 maça çıkan Juan Cuadrado bu karşılaşmalarda 2 gol atarken 4 asistlik katkı sağladı.